Kaan Tangöze Nişantaşı sokaklarını yeni aracıyla geçerken her zamanki gibi sessizdi.
Kaan Bey merhabalar, hayırlı uğurlu olsun yeni araç. Ee, babayla birlikte galiba bir yolculuk.
Tangöze'nin yeni aracının fiyatının ise iki milyon T L olduğu öğrenildi. Nişantaşı sakinlerinden Zafer Algöz'le karşılaşmamız sırasında ünlü oyuncudan bir veryansın yükseldi.
Ben de hep sizi kolluyorum, acaba nerede kameralar var diye. Geçen gün çünkü biri öyle dedi yani, abi dedi sen de devamlı paparazileri kolluyorsun ha dedi, kameralardan kaç. Nerede dedim ya? Devamlı dedi seni Nişantaşı'nda yakalıyorlar. Oğlum dedi benim dedim evim orada. Ben onları yakalıyorum. Evet, dedi. İşte güzel bir artist daha geldi. Gel bakayım biri. Gel şu kadrajı dolduralım.
Gelelim dizi sektöründe Halil Ergün'le başlayan astronomik ücret tartışmasına. Bu konuda Zafer Algöz ise başka bir sektöre dikkatleri çekti.
Futbolcular da alıyor. Yani oyuncu alınca niye bozuluyorlar abi? Yani o da oyuncu, bu da oyuncu.
Erşan Kuneri'deki rol arkadaşı Bülent Şakrak, Orkun Işıtmak'ın programında yalan makinesine bağlanmış ve aldığı ücret konusunda oldukça dürüst davranmıştı.
Sevgili Şakrak, Erşan Kuneri'den aldığın kaşeden memnun musun?
Evet.
So he's good, he's truthful.
Aynı soru Zafer Algöz'e yönetilse cevabı ne olurdu dediğinizi de duyar gibiyiz.
Hayır derdim tabii.
Duyumlarımıza göre Cem Yılmaz oldukça eli açık bir yapımcıydı.
Yani başka setlerde çeyrek ekmek arası domatesle mi geçiştiriyorlar onu bilmiyorum ama Cem'in setlerinde hakikaten öyledir. Sadece kendisi değil, hani çalışan sete figürasyona gelen insanın bile yediğini içtiğini asla hesabını yapmaz. O anlamda son derece şeydir. Kaşelerde herkesin hakkını verir abi.
Son olarak Kuruluş Osman'da Mehmet Bey karakteriyle izlediğimiz Emre Dinler Nişantaşı'nda yeni projesini müjdeledi.
Heyecanlıyız. İşte yeni proje başlayacak. Ee, yakında çekimler için İzmir'e gideceğiz. Ee, güzel bir heyecan var. Genel bir hikayesi köyde geçen doksanlar, e, aşk, ilişkiler, e, küçük tatlı bir hikayemiz var.
Yasemin Sakallıoğlu Doğru Koca Nasıl Seçilir gösterisiyle Bostancı'daydı. Ünlü komedyenin basın mensuplarını elindeki lokumlarla karşılamasının da bir sebebi vardı.
Kendimizi, bizliğimizi hatırlatmak için size böyle bir ikramda bulunuyorum. Kurtarın kendinizi Dubai çikolatasından. Herkese sesleniyorum. Popüler kültüre karşıyım.
Tatlı dünyasına hiç beklenmedik bir çılgınlık getirdi Dubai çikolatası. Bir sosyal medya paylaşımıyla başlayıp tüm Türkiye'yi etkisi altına aldı. Ne satın almak için girilen uzun kuyrukları ne de cep yakan fiyatlar bu çılgınlığın önüne geçemedi.
Yasemin Sakallıoğlu'nun itirazı ise Dubai'de keşfedilip Türkiye'de patlamasına. Neyse ki Sakallıoğlu'nun veryansını yerli ve milli üretim Trabzon çikolatasıyla cevap buldu.
Bizden çıksın ya. Çünkü kadayıf bizim bilmediğimiz bir şey değil ki yani. Hayatımız boyunca biz kadayıf yemedik mi ya Ramazanlarda falan filan. Yani Antep fıstığı da bilmediğimiz bir şey değil, bizden çıkan bir şey. Ama bizden çıkan şeyleri başkaları bir e, formuna uydurup bize veriyor ya. Ben belki de ona karşıyım yani.
Tabii rekabet fazla büyüdü. Sınır tanımayanlar da hayal edilemeyecek lezzetleri sundu.
Bir şey söyleyeyim mi? Geçen gün kısırlısını gördüm. Vallahi ya midem kalktı. Yemin ederim bu kadar değil ya. Bu kadar değil. Yemin ederim korkuyorum yakında peçetelisini yapacaklar diye. Bir durun ya.
Dubai çikolatasından çıkıp dizi sektörünün tadını kaçıran bir tartışmaya konu geldi. Halil Ergün'ün bazı oyuncuların bölüm başı üç buçuk dört milyon aldığı sistemine polemik başladı. Peki kimdi bu astronomik rakamları kazanan oyuncular?
Ben <laughs> bir dizide besleme karakterini oynadım ve hiçbir besleme dört buçuk milyon kazanmıyor. Bu arada dizide neyi oynuyorsanız ne hikmetse kazandığınız para da onunla bağlantılı yani. Ben beslemeyi oynadığım için çok az para kazandım.
Aynı soru eşi Bedri Güntay'la gösteriye gelen Pelin Karahan'a yöneltildi.
E yok, hayır, hiçbir zaman kazanmadım. Kazanılmaz da yani Türkiye'de bilmiyorum, çok mümkün değil. Artık zaten reklam gelirleri çok kötü. Dizilerin maliyetleri çok arttı. Bu dönemde bir başrol o kadar para verileceğini düşünmüyorum. Bence onlar doğru değildir ya. Değildir. Değil olmasın yani.
Kulaktan kulağa dolaşan bir söylentiye göre Bedri Güntay Kavak Yellerini bir kez daha izledikten sonra eşi Pelin Karahan'a aşık olmuştu.
Doğru, doğru, doğru. Yani iyi ki o zaman aşık olmamışım. <laughs> İyi, iyi ki o zaman aşık olmamışım. Çünkü o zaman daha rekabetli bir dönem olabilirdi benim için. Ama ya sonuçta bunların hepsi nasip tabii yani. Bilemiyorsunuz ne olacağını ama ben Pelin'in oyunculuğuna son derece güveniyorum, beğeniyorum.
Gösteriye yalnız gelen Buray'ın kalbini nasıl bir hanımefendi çalar merak edildi.
Kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmiş güçlü bir kadın. Yani beni birazcık cezbeder. Ee, zeki bir kadın beni cezbeder. I Q leveli yüksek.
Buray'ın evliliğe mesafeli tavrı ise bilinen bir gerçek. Aşkta aradığı kriterlere sahip bir hanımefendi hayatına girse bile evlilik ünlü şarkıcıya uzak.
Yok, acelemiz yok. Bir evlilik yaptığım için e, biraz tecrübelendim. O yüzden hemen böyle hoppadak dalınacak bir mevzu değil.
Azra Akın altı yıl aranın ardından tiyatro sahnelerine Kaktüs Çiçeği oyunuyla döndü.
otuz Nisan saat altı. Öyle mi? Yazıyorum.
Maslak'ta premierini yapan oyunun yönetmenliğini Kemal Başar üstlenirken başrolü Engin Benli ile paylaşan Azra Akın heyecanını dile getirdi.
altı yıl aradan sonra gene dönmek ayrı bir heyecan katıyor. <laughs> Evet.
Haldun Dormen geldi. İnanamıyorum.
Ay.
Muhteşem ya. Efsane.
Ay, hemen gittim.
Tam da o anlarda oyunu izlemek için gelen Haldun Dormen oyuncularda büyük heyecan yarattı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Her zamanki gibi heyecanlıyım. İyi olacak inşallah. Merakla bekliyorum.
Yıllar sonra sahnelere dönen Azra Akın kadar heyecanlı olan bir diğer isimse eşi Atakan Koru.
Ben kendisini çok yetenekli buluyorum. E, tabii ki e, yetenekli birinin evde oturmasını kimse istemez. Ben onu sadece desteklerim bu konuda. Benden istediği herhangi bir destek varsa elimden geleni yaparım.
Gülsim Ali şimdilerde kendi yolunda ilerleyen kardeşi Kemal'le kamera karşısına geçti. Boynuz kulağa geçer dedikleri sanıyoruz ki çok yakındı.
Daha önce benim çalıştığım hocalarla çalıştırıyorum. İşte boks yapıyor. Yani her türlü elinden geldiğince şeyler yapmaya çalışıyor. Valla ben bu kadar olabileceğini düşünmedim. Ama hoca, hocalarım da hatta şey dediler, Gülsüm bakalım işte senin kadar olur mu? Bana şey dediler, senden daha hızlı öğreniyor. Ben böyle şok oldum. <laughs> İnşallah başarılı olur, yolu açık olur.
Şef Esabil Yaşar'ın ev sahipliğinde İdealtepe'de açılan mekan ünlü isimleri ağırlarken aralarından bir isim dikkatleri üzerine çekti. Dünyaca ünlü birçok marka hayvan hakları savunucularının çağrılarına sessiz kalmayarak kürk kullanımını durdurmuşken Banu Zorlu'nun giydiği kürk gerçek mi diye sormadan edemedik.
Gerçek. Gerçek.
Biliyorsunuz hayvanlara,
Hayvansever. Hayvanları tabii ki seviyorum yani o tartışılmaz. Hayvanları tabii ki seviyorum.
Hayvanların vahşice öldürülmesi nedeniyle kürke karşı çıkılırken Banu Zorlu tezat sözleriyle hayvanseverlerden tepki çekmekten de korkmuyordu anlaşılan.
Yani o tip polemiklere girmiyorum. Bu arada bu aldığım son kürktü, ona da belirteyim yani.
Tekne alma hayalini gerçekleştiren Pınar Eliçe var karşımızda. Mutlu ama biraz da kaygılı.
Bir tekne aldım. Allah'ım bana iş ver ya Rabbim. Ödeyeyim, çok borcum var.
Borçlar çok.
<laughs> Borçlar çok, çok para kazanmam lazım. Olmadı bir ev satarız öderiz ya. Sıkıntı değil yani. Ne yapalım?
Açılışta sahne alacak olan Coşkun Sabah anlaşılan son yılların transparan modasına uydu. Ne var ki kendisinin de gömleğinin transpanlığından haberi yok gibiydi.
Yok abi yani. Ya, öyle mi? O ışıklardandır. İçeride kimse görmez. <laughs> Yani.
Yeni moda diyebilir miyiz?
Yok yok. Yani bu yaşa kadar karizmayı çizdirmedik. Bundan sonra çizdirmeye hiç niyetimiz yok yani. Öyle bir niyetimiz yok.
Neyse ki Coşkun Sabah'ın korktuğu olmadı. Transparan gömleğinin önüne efsane şarkıları geçti.